Güzel yağıyor. Ee, zaten bu sene kış olmadı. Yani yağması da inşallah toprağa hayırlı, hayırlı olur diyorum. Şemsiye evet e, almadım. Bu kadar yağmur olacağını beklemiyordum. Açıkçası lodos vardı. Lodos'un arkası muhakkak yağmur olur. Ama maalesef güzel yağdı. Öyle diyelim. Islanalım, yapacak bir şey yok. E, tabii ki. Karı bilhassa çok özledik. İnşallah arkasından kar da gelir diyorum.
Yok, çok soğuk. Sağanak bir yağmur başladı. Durmak bilmiyor. Şemsiyesiz çıktık dışarıya. Allah ıslanacağız. Bayağı da ıslandık yani. Bak üstümüz başımız bayağı ıslandı. Ani bastırdı. Devam ediyor saatlerden beri. iki üç saatten beri sağanak yağış devam ediyor. Meteoroloji uyarmıştı. Hazırsız yakalandık. Hazırsız yakalandık. Şimdi şemsiye bakmaya gidiyorum.